Eyvallah.
Buyur şimdi abi.
<laughs> Fatih Hocam merhabalar, nasılsın?
Merhabalar. İyiyim çok şükür, sen nasılsın abi?
Ya Fatih Hocam'ı gördüm sahada, uzun zamandır motoruyla gelmemişti. Özlemişiz motorunu hocam. Çıkarmıyor mu piyasaya?
Haftada bir gün falan abi işte anca.
Haftada bir gün falan çıkıyorum. Hocam Fazer'ın çok böyle takipçileri var, izleyenleri var. Neden acaba? Neden Fazer?
Şimdi Fazer 4 silindirli motorlar için de uygun bir motor.
Yakın abi.
Seyahate de çıkabilen, yeri geldiğinde spor amaçlı da kullanılabilen bir motor.
Evet.
Piyasada da uygun. Kronik sorunu da yok bunların.
Kronik sorun olmayan bir motor diyor.
Evet.
Allah Allah. Piyasada var mı şu an Samsun'da mesela 600'lükler?
Var var. Bayağı var.
Yani mesela ben mesela sahibi ilana girsek mesela değil mi? Sayı olarak bayağı çok vardır herhalde.
Yani genelde motosiklet araba gibi değil zaten. Çok fazla ikinci el olmuyor araba gibi ama 600'lük sınıfında Fazer en çok ikinci el piyasasında olan motorlardan.
Hı. Evet. Ne kadar süredir motorun sende?
Galiba 5 sene oldu herhalde.
5 yıldır kullanıyorsun.
Evet.
Değiştirmeyi düşünüyor musun?
Ya zaman zaman değiştiriyorum ama bu ekonomi şartlarında çok da mümkün görünmüyor.
<laughs> Elimizdekiyle devam edelim diyorsun.
Yani evet şimdi
Motorumuzda ekstra parçalar falan var. Neler yaptınız motora?
şu rüzgar kesici var. Bu Fazer'da uzun yola gidildiği zaman rüzgar problemi oluyor biraz.
Evet.
Yani biraz yatarak gitmek gerekiyor. Yani şöyle bir aksesuarla çözülebiliyor. Hız limitlerini aşmadan rahat rahat düz bir şekilde oturarak gidebiliyor.
Peki hızda etkiliyor mu peki yüksek hızlarda? Bu mesela.
Yani abi çok hızla işimiz yok. Zaten motor 200'ü çok çabuk geçebildiği için.
Hı.
Yani o hızları da aramıyor üstümüz zaten.
Tercih ettiğin hız limiti kaç Fazer'da?
Tercih ettiğim hız limiti en fazla 140, en fazla 140-150 yani.
Uzun yolda. Uzun yol için.
Hani o da otoyollardaki, otoban sürüşlerindeki zaten oralarda da 137 mi 147 mi öyle bir şey değil mi?
Hı. Ya tabii biz de şimdi direksiyon hocası olduğumuz için hani kurallara uyuyoruz da bazen hani motoru açalım, hani motor bir kendine gelsin diye bazen denemeler falan yapıyoruz mesela.
Evet. Yani çok denemiyorum abi de yokuş yukarı da 200'de de geçiyor yani.
Evet, evet maşallah.
Peki hocam kaç silindirli bu?
4 silindir.
4 silindirli. 600'lük 4 silindirli.
Yani 0.7'den daha üstün abi.
Ya tabii canım 2 silindir ya. 4 silindirli bu motor. Peki yakıt etkisi var mı ki? 2-4 arasında.
Yani kullanıma bağlı çok değişiyor abi de. Eğer gazlarsan 0.7'den fazla yakar.
Hı hı.
Gazlamadığın takdirde de 0.7 kadar az yakmasa da ona yakın yaklaşır yani uzun yolda.
Evet, tavsiyeleri ne mesela uygun yakıtta kullanmak için Fazer 600.
Yani uzun yolda
600 ne bu hocam? 600?
FZ6 Fazer diye geçiyor abi. Bu 2004'ten sonraki 2004'te mi üretildi?
O kadar.
2004 ve sonrasında var. Sonra S1 diye geçiyor bu. 98 beygir.
Evet.
S2 varyasyonu var bir de. Daha sonra bazı şeylerini güncellediler. Frenlerini falan gibi.
Evet.
Motorda da bir takım küçük başlı değişiklikler yapıldı.
Evet, tavsiyeleri neydi? Şey için kullanımda uygun yakıt için falan.
Yani minimum değerler 4 litre civarı uzun yolda. Şehir içinde de 5,5 litre civarı. Bu minimum ama hani kullanıma bağlı üstünü görebilirsiniz yani.
Ha.
Bakımlı bir motorda buradan Bafra'dan Bartın'a kadar gittim. 500 kilometre yakın yol yapmıştım. Ortalaması 3.7-3.8 litre falandı yani.
Evet.
Ama hızımız 80 civarıydı. 90-80 o civarlar.
İyi bir değer mi? Ben pek sayısallarla <laughs> işim yok, hiç o hesapları yapamıyorum. Hiç sözelci olduğum için.
Yani neredeyse R25 ile yakın yakıyor yani. R25'e yakın yakıyor.
Ha.
R25'ten biraz fazla yakıyor.
Peki böyle devirli kullansaydın ne olurdu?
O zaman 8-9 litreler 10 litreleri görebilir yani.
Evet. Evet hocam çok güzel. Motorumuzla ilgili ne sorabiliriz başka? Ne diyor?
Yani Fazer zamanında hızlı giden bir motordu. Hala hızlı bir giden motor. O yüzden ikinci el piyasalarında çok kazalı modeller var.
Ne oldu? Şu arka egzozda bir tekleri var, bir çiftleri var hocam. Ben bazen görüyorum trafikte.
Bu orijinallikte Fazer çift egzozdur abi.
600'lüklerde var mı? Orijinal Fazer'lar çift.
Çift egzoz.
Tek olanlar hangisi oluyor?
Fazer'da tek egzoz yok.
Yok.
Bundan bir önceki karbüratörlü versiyonlarda yandan egzoz vardı.
Hmm.
Bir de Fazer 8 var. Fazer 8'de aşağıdan yandan yine tek egzoz. CBR 600 RR'da tek egzoz var. O da koltuk altından çıkıyor.
Ama böyle daha şık değil mi? Değil mi?
Ya böyle daha şekilli, bunda kamerayı çeken arkadaşımla da birlikte uzun yolda gittiğimiz zaman eve gittiğinde annesi demiş ki yani egzoz kokusu falan var üzerinde, ne oldu acaba, hani yanık kokusu nereden geliyor diye.
Ha. <laughs>
Biraz da ısıyı iletiyor yani o uzun süreli yolculuklarda arkadaki yolcu daha rahatsız olabiliyor.
Evet. Şu an kontak açık galiba. Bir sesi alabilir miyiz hocam? Fazer sesini duyalım hadi bakalım. Oo. Stok egzoz mu?
Çok egzoz, evet.
4 silindir yani de her türlü fark ediyor ya.
4 silindir abi basından bile hissettiriyor yani.
Evet.
Ama bu 4 silindirli motorlar arasında biraz daha şey çıkıyor böyle fısır fısır çıkıyor.
Evet.
600'lük binlik yarış motorları gibi değil. Biraz daha uzun yolda çok rahatsız etmiyor yani.
Evet.
Yani şimdi uzun süre motor tecrübesi olan yükseltmek istiyorsa düşünebileceği bir motor ama tecrübeli olması lazım.
Evet. Tecrübe şart. Ne kadar tecrübe gerekir mesela bunun için?
Yani şu 250 cc bandındaki bir motorla birkaç sene dolu dolu sürmesi lazım.
Evet.
Dolu dolu sürmezse eksiklikleri olur. Yeni motora başlıyormuş gibi olur. Zaten birkaç sene dolu dolu sürse de o motora geçtiği zaman yeni motor sürüyormuş gibi olur. Çünkü birinci, ikinci, üçüncü viteslerde böyle şahane bir tork geliyor viteste.
Hmm.
Tekere de gelebiliyor.
Evet.
Frenleri de acemi birini kullanacağı bir şey değil yani altından kayıp gidebilir motor.
Evet.
Yani motor tecrübesi alır ol yani motor tecrübesi az olan birisi alır biner ama şurada köşeye gazı açtığı zaman altından kayıp gidebilir motor yani.
Şey, aynen maalesef. Peki hocam şeyi tuttun mu süresini mesela? Birden 100'e kadar kaç saniyede çıkıyor?
Yani altın elbiseli adam 3.6 saniye mi 3.8 saniye mi ne demişti bu motor için?
Evet.
0-212 saniye civarı demişti.
Hmm,
Yani o civarlarda falandır.
çok güzel gerçekten.
Yani 4 saniyenin altında çıkıyordur 0-100'e.
Evet.
200'e de 12 saniye. Tabii bunlar şey bir pist verisi.
Tabii trafiğe kapalı asfalt güzel yani.
Tabii tabii. Lastikler de ona göre olması lazım. Yani şu an günlük kullandığımız lastiklerle 1-2 saniyede sapabilir yani.
Evet. Ya tecrübeli kişiler için motor yükselteceklere tavsiye ediyorsun yani aleti.
Tabii. Evet.
Evet.
İki kişi de çok rahat olmasa da oluyor yani. Bu turik turik evet.
Ama sen güzel yapmışsın. Bak yaslanacak burada mis gibi.
Turik motoru değil sonuçta. Biraz spor turing diye geçiyor.
Evet.
Biraz daha spora dönük zaten spor motor.
Mod var mı bunun? Mod var.
Yok, bunlarda mod muhabbeti yok abi.
Su soğutmalı bu araç.
Su soğutmalı abi.
Suyunu ne kadar zamanda bir hiç değiştirdin mi mesela suyu?
Ben suyunu alır almaz radyatör suyunu temizlettim. En sonunda Cihat Usta'da bir sene önce.
Hı.
Bir daha dedim abi değiştirsen bunun suyunu dedim.
Antifriz falan.
Antifrizini falan. Ben kendim çok kontrol etmiyorum motorumu, bakımını.
Hı. Soğutmayı Cihat Usta'da değiştirdin. Antifrizi koydun.
Evet, ya bunlar da abi 4 senede herhangi bir şunlarda da öyle. 4 senede bir değişmesi lazım. Yanlış biliyor da olabilirim.
Evet.
3 sene de olabilir.
Evet. Evet.
Düzenli bakım yapılması lazım yani.
Evet.
Aklımıza gelirse işte ustadan söyleyip değiştiriyoruz yani.
Güzel hocam. Ne derler?
Ne zaman gazlıyoruz abi?
Ne zaman gazlayalım?
Ne zaman? Madem denk gelmişiz.
Hemen yarın sınavdan sonra gazlayalım işte.
Hava iyi mi abi? Sınavdan sonra eve gidiyoruz falan abi ama
Abi tam motor havası şu an mis gibi. Bir dağ tepe dolanıp geri geliriz yani.
ben de kask vardı bilseydim getirdim dolaşırdık seninle şimdi ya denk gelmiş.
Şimdi eve geçmem lazım da. Birkaç bir işim daha var ama yarın ya da hafta içi bir organizasyon yapalım.
Ya şöyle güneşli bir günde olur abi ya, hafta sonu iyi olur yani.
Olur olur.
O zaman videonun devamı gelecek değil mi abi?
Tabii. Bir dahakine part 2 yapacağız.
Videonun devamı gelecek. Fazer'la 07 Part 2.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.